Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Türkiye tuvafiku ala indimam Süveyd lin-NATO. Fekeyfe raddet Rusya? بعد موافقة تركيا أصبحت المجر العائق الأخيرة أمام نيل السويد العضوية في التكتل الدفاعي الذي تخشى روسيا من توسعه في شرق أوروبا ومنطقة البلطيق. وتخلت السويد وفنلندا عن سياسة الحياد التي مثلت توجها سياسيا في البلدين منذ الحرب الباردة، لكنهما قررا الانضمام للناتو في أعقاب الغزو الروسي لأوكرانيا. وأصبحت فنلندا العام الماضي العضو 31 في الناتو، بينما لا تزال السويد تنتظر موافقة المجر. Türkiye tuvafiku ala. Türkiye onay veriyor, onaylıyor. Vafeka ala, vafeka ala ile kullanılır. Onay vermek, razı olmak, onaylamak anlamlarında. Türkiye razı oluyor. Neye razı oluyor Türkiye? İndimam es-Süveyd lin-NATO. İndimam li. Buna dikkat edelim arkadaşlar. İndimam li. Katılmak, ortak olmak. Bir şeye katılmak, bir şeye ortak olmak. İndimam lin-NATO, NATO'ya katılmaya Türkiye onay veriyor. Kimin? Es-Süveyd, İsveç'in. İsveç'in NATO'ya katılmasına Türkiye onay veriyor. Fekeyfe raddet Rusya? Fekeyfe nasıl? Raddet cevap verdi Rusya. Rusya buna nasıl cevap verdi? Ba'de muvafakati Türkiye, Türkiye'nin onayından sonra esbahat el macaru el aika el ahira. Evet, esbahat el macar, Macar oldu. El aik el ahir son engel. Macaristan son engel oldu. Türkiye'nin onayından sonra Macaristan son engel oldu. Emame neylis Süveyd el udviye. Evet, İsveç'in neyl kelimesi elde etmek, kazanmak, sağlamak. Yani İsveç'in üyeliği, el udviye üyelik, üyeliği elde etmesinin önünde. İsveç'in üyeliği elde etmesinin önünde Macaristan son engel idi. Oldu ya da Türkiye'nin onayından sonra. Fit tekettül eddifai. Evet, burası savunma bloğu anlamında. Et-tekettül blok, koalisyon gibi anlamlar var. Eddifai savunma. Savunma bloğundaki İsveç'in üyeliği elde etmesinin önündeki son engel ne oldu? Macaristan oldu. Macaristan kaldı. Ellezî tahşâ Rusya. Rusya'nın korktuğu savunma bloğu.
Rusya neyden korkuyor? Min tevassu'i, onun genişlemesinden, yani savunma bloğunun genişlemesinden korktuğu Rusya'nın. Nerede? Fi şarkı Avrupa, Avrupa'nın doğusunda ve mıntıkat el Baltık ve Baltık bölgesinde. Yani Rusya'nın Avrupa'nın doğusunda ve Baltık bölgesinde genişlemesinden, evet, tevassu'i, onun genişlemesinden korktuğu savunma bloğunda İsveç'in üyeliğini elde etmesinin önünde son engel Macaristan oldu. Türkiye'nin onayından sonra. Evet, daha derli toplu söylersek Türkiye'nin onayından sonra Rusya'nın Baltık bölgesinde ve Avrupa'nın doğusunda genişlemesinden korktuğu savunma bloğunda İsveç'in üyeliği elde etmesinin önünde son engel Macaristan oldu diyelim arkadaşlar. Ve tehallet Es-Süveyd ve Finlanda. İsveç ve Finlanda vazgeçti. Neyden vazgeçti? An. Tehalla an. Tehallet an ile kullanılır. Vazgeçmek fiili bir şeyden. Neyden vazgeçtiler? Siyaset el hiyat. An siyasetil hiyat. El hiyat tarafsızlık burada. Yani tarafsızlık siyasetinden vazgeçtiler. Elleti messelet teveccühen siyasiyen. Bir siyasi yönelimi sembolize eden ya da simgeleyen, siyasi bir yönelimi simgeleyen tarafsızlık siyasetinden İsveç ve Finlandiya vazgeçti. Fil beledeyn, iki ülkede mundul harbil baride. Evet, soğuk savaştan beri. Cümleyi toparlayalım. Soğuk savaştan beri iki ülkede siyasi bir yönelimi simgeleyen tarafsızlık siyasetinden iki ülkede ne yaptı arkadaşlar? Vazgeçti anlamında. Lakinnehuma, ancak karrara, o ikisi karar verdi. Neye karar verdi? El indimam, katılmaya, lin NATO, NATO'ya katılmaya. İndimam li, yine burada dikkat ediyoruz. İndimam li. NATO'ya katılmaya karar verdiler. Fi aqabil gazvir Rusi li Ukrayna. Evet, Rusya'nın Ukrayna'ya, el gazv kelimesi saldırı anlamında. Fi aqab, ardından, arkasından ya da peşinden. Evet, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısının ardından NATO'ya katılmaya karar verdiler. Tercümeyi toparlayalım. Soğuk Savaş'tan beri iki ülkede siyasi bir yönelimi simgeleyen tarafsızlık siyasetinden İsveç ve Finlandiya vazgeçti. Ancak Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısından sonra NATO'ya katılmaya karar verdiler. Son cümleye bakalım arkadaşlar. Ve esbahat Finlanda el amel madiye. Evet, Finlanda geçen sene olmuştu. Ne olmuştu? El udve. Üye olmuştu.
El vahide ve thelâthîn, 31. diyeceğiz. Fin NATO, NATO'da. Evet, Finlandiya geçen sene NATO'da 31. üye olmuştu. Beyneme la tezalü Süveyd. Evet, İsveç, hala İsveç. Tentaziru, bekliyor. Muvafakat el Macar, Macaristan'ın onayını. Yani İsveç Macaristan'ın onayını bekliyor iken, beyneme la tezal, hala bekliyor iken, beyneme iken diyelim, beklerken ya da Finlandiya ne yapmıştı? Geçen sene NATO'da 31. üye olmuştu diyoruz. Tekrar söyleyelim. İsveç hala Macaristan'ın onayını bekliyor iken Finlandiya geçen sene NATO'daki 31. üye olmuştu diyelim arkadaşlar. Evet, bir kez daha Arapça okuyalım ve tercümesini verelim ve dersi bitirelim arkadaşlar. Türkiye tuvafiku alen dimamis Süveyd lin NATO. Fekeyfe raddet Rusya? Ba'de muvafakati Türkiye أصبحت المجر العائقة الأخيرة أمام نيل السويد العضوية في التكتل الدفاعي الذي تخشى روسيا من توسعه في شرق أوروبا ومنطقة البلطيق. وتخلت السويد وفنلندا عن سياسة الحياد التي مثلت توجها سياسيا في البلدين منذ الحرب الباردة، لكنهما قرر الانضمام للناتو في أعقاب الغزو الروسي لأوكرانيا. وأصبحت فنلندا العام الماضي العضو 31 في الناتو، بينما لا تزال السويد تنتظر موافقة المجر. Tercümesi şöyle arkadaşlar. Türkiye İsveç'in NATO'ya katılımını onaylıyor. Rusya nasıl cevap verdi? Evet, Rusya nasıl cevap verdi? Türkiye'nin onayından sonra Rusya'nın Baltık bölgesinde ve Avrupa'nın doğusunda genişlemesinden korktuğu savunma bloğunda İsveç'in üyeliği elde etmesinin önünde son engel Macaristan oldu. Soğuk Savaş'tan beri iki ülkede siyasi bir yönelimi simgeleyen tarafsızlık siyasetinden İsveç ve Finlandiya vazgeçti. Ancak Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısından sonra NATO'ya katılmaya karar verdiler. İsveç hala Macaristan'ın onayını bekliyorken Finlandiya geçen sene NATO'daki 31. ülke oldu. 31. üye oldu. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.